Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. M İ T, Kerkük Eyalet Sorumlusu Remzi Avcı'yı etkisiz hale getirdi. M İ T, bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana Türkiye aleyhinde doğrudan silahlı faaliyetler yürüten, yurt içinde ve dışında birçok kez kaçmayı başaran Avcı'nın tüm faaliyetleri titizlikle takip etmeye başladı. Yurt içinde ve Irak'ın kuzeyindeki operasyon birliklerine sansasyonel nitelikteki eylemlerle zayiat verdirmeyi amaçlayan bir dizi faaliyetini tespit eden M İ T, Avcı'nın faaliyetlerinin tehdit seviyesinin artması üzerine operasyon kararı aldı. Türkiye'nin sınırlarından iki yüz yirmi iki kilometre derinlikli bir alanda gizlenen sözde Kerkük Eyalet Sorumlusu, M İ T'in düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirildi. Çiya Ahmet Kod Remzi Avcı, örgütün kırsal kadrolarına bin dokuz yüz doksan iki yılında katıldı. R. Avcı, DAEŞ'e karşı mücadele altında Türkiye aleyhindeki faaliyetleri koordine etmek, güvenlik güçlerine karşı eylemler planlamak ve gerçekleştirmek amacıyla iki bin on dörtte Suriye, Ayn el Arap'ta faaliyet gösterdi. Örgütün iki bin on beş iki bin on altı yıllarında Diyarbakır'daki şehir içi ve kırsaldaki eylemlerinde, çukur, barikat stratejisinde aktif rol alan R. Avcı, özellikle Diyarbakır, Lice ve Sur'daki P K K, K C K Y P S unsurlarının silahlı faaliyetlerini organize etti. Askeri birliklere yönelik roket atarlı ve uzun namlulu silahlarla gerçekleştirilen eylemlerde yer aldı ve bölge halkını galeyana getirmeye çalıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.